Böyle güzel bir günde burada olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Dernek başkanımız size ufak bir görüşme yapmak istiyor.
Yok, hayır, tanıyorum da Selimoğlu'nu tanıyorum da ama çözemediler onlar hala şeyin projesi.
Öncelikle merhaba demek istiyor. Turan Bey'i buraya davet ediyoruz.
Başlayamadılar inşaat hala.
Başkanım.
Başlarınıza eşlik ettiniz, geldiniz, zahmet ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Ve Kadir Gecemizin güzel tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ve tekrarını Cenab-ı Hak nasip etsin. Şimdi <clears throat> biz Uluslararası Kalkınma ve Girişimciyi Destekleme Derneği olarak Üsküdar'da ikamet ediyoruz. Malum derneğimiz de Üsküdar'dadır. Biz Üsküdar'da oturan herkesin Üsküdar'da nefes alıyorsa nefes vermesini biliyoruz. O bakımdan benim nacizane burada vaktinizi fazla almayacağım, zamanınızı almayacağım. Bugün Kadir Gecesi, farklı programlarınız olabilir. O bakımdan şunu arz etmek istiyorum.
Biz inşallah bu sene Sayın KOSGEB Merkez Müdürüm Serhat Bey de burada. Kendilerine ayrıca hoş geldiniz diyorum, teşekkür ediyorum. 5 tane program yaptık. Yani Girişimciyi Destekleme Derneği olarak girişimcilik eğitimleri veriyoruz ve onlara sertifika veriyoruz. İnşallah bu şeylerimizi sponsorluk vesilesiyle bankalarla, girişimcilerle görüşeceğiz.
Veya bir kadın olsun.
Görüşmelerimiz de devam ediyor. O bakımdan Türkiye'de 45 ilde bu şubemizi açacağız, sayılarını arttıracağız.
Ona ayarla. Veya gerekse sadece bayanlara da dağıt.
Yani bir insanın evine ekmek götürmesi noktasında suça bulaşmamaları için. Çünkü onlar bir suç işliyorsa o suçta bizim de sorumluluğumuz var, bizim de payımız var.
Tamam, olur. Olur. Tamam, sen onu ayarla.
Bu bilinç ve bu hareketle gençlere girişimcilik ruhunu aşılayacağız, girişimcilik ruhunu tabana yayacağız ve onların hayatlarını idame etme noktasında onlara gereken eğitimleri, becerileri kazandırma noktasında eğitim faaliyetlerimiz devam edecektir.
Evet, bardak söyledim gelmedi hocam. Ama su bardağını
O bakımdan yani benim İstanbul için çok farklı projelerim var. Türkiye için çok farklı projelerim var. Çünkü İstanbul hizmet sektörü olan bir yerdir. Çünkü İstanbul'da takriben işsizlik oranı %11,2'dir. Çünkü sanayici iş adamları bölgesel teşviklerden dolayı Anadolu'ya kaydı. Burası bir hizmet sektörü. Burası bir teknopark, teknokent yeridir. Yani o bakımdan biz bu girişimcilik ruhunu bütün gençlerimizi, üniversite mezunlarımızı, bayanlarımızı, gençlerimizi onların ekmek sahibi olabilmeleri için, aile bütçelerine katkı yapabilmeleri için önce onları eğiteceğiz. Sonra KOSGEB desteklerinden yararlanması noktasında ayrıca müşavirlik desteği kendilerine sunacağız. Yani o bakımdan ben projelerimi anlatmayacağım. Çünkü İstanbul çok enteresan bir yer yani. Hatta nanoteknoloji devrimi var yani şu anda. Teknopark açıldı İstanbul'da. Takriben 96 tane yatırımcılar orada çok enteresan projeler yapıyorlar. Bunlara girmeyeceğim. Neler yapılır onlara girmeyeceğim. Çünkü İstanbul 5. bölge desteklerinden yararlanabilecek çok hizmet sektörüne açık bir yerdir yani. Bunlara da girmeyeceğim. Zamanınızı fazla almayacağım. Ben dua yapmak üzere Harun hocamıza takdim ediyorum. Ve hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.